Neredeyiz? Gökçeada'dayız. Senelik Gökçeada seyahatimizi bugün gerçekleştirdik. Günlerden 30 Haziran. Haziran dedik bitmeden Gökçeada turumuza başlayalım. Hatta geç bile kaldık. Daha erken açıyorduk sezonumuzu. Ama ancak geldik. Birazcık bayramdır, şudur budur, gezmedir, dolaşmadır derken ancak Gökçeada'ya gelebildik. Ne zamandan beri geliyoruz acaba biz adaya diye sorsam?
2 senemiz.
2.
Bu üçüncü sene.
Üçüncü senemiz. Yani 2018'deyiz.
6'da.
2016'dan beri. Evet, 2016'dan beri düzenli bir şekilde adaya geliyoruz. 2016 senesinde 2 ya da 3 kez geldik. 2017'de 2 kez geldik. 2018'de de Haziran'da açtık yine ada gezimizi, seyahatimizi. Bakalım bu sene kaç kere gelebileceğiz. Seviyoruz burayı. Bozcaada'dan daha fazla seviyoruz. Daha keyifli bir ada, daha sakin, daha boş, daha büyük.
Daha büyük.
Kesinlikle burada da arabasız olmaz yani.
Ya da motor.
Motor da evet güzel bir alternatif olabilir.
Keyifli olur.
Bilmiyorum, bu tarafa geçince motor falan kiralanabiliyor mu hiç araştırmadık, hiç bakmadık açıkçası ama. Gökçeada'da Zeytinliköy'e geldik. Sabah daha saat 8:45, 9 olmadı. Ve şu mekana doğru mu gitsek gidiyoruz? Kafe Garaj.
Tabii açık.
Tabii açıksa evet, doğru diyorsun. Kapalı. Kaçta açılıyorsun yavrum sen acaba, böyle dışarıları yıkamışsın, süslemişsin etrafını. Her yer kapalı. Kaldık ortada. Ne bir kahve içecek yer var, ne karnımızı doyuracak bir yer. Kaçta açılıyor bilmiyoruz ama herhalde saat 9-9.30 civarında açılıyorlar gibi düşünüyoruz. Biz de böyle bomboş bulduğumuz Zeytinliköy'de dolaşıyoruz. Her yer çok güzel. Sakin, boş. Sokaklar temiz. Herkes yine kapıların önlerini süpürüyor, temizliyor.
Normalde şurası şu madamın özel dibek kahvesi, yani burası. Çok ünlü. Daha önce de birkaç kez geldiğimizde burada kahve içtik, dibek kahvesi.
Bir likör.
Bir likör, evet. Kendilerinin yaptığı özel likörler var. Aa, burası çamaşırhane. Hop. Herhalde şurada kaynatıp, şurada dövüp, çamaşırları çitileyip yıkayıp sonrasında da arkamda gördüğünüz yerde de duruluyorlardı diye düşünüyorum. Neyse. Biz devam edelim. Mina. Ay, buraya geliyorlar. Kocaman bir kalabalık geliyor. İşte böyle kafileler gelip geziyor buraya. İşte geliyorlardı. Biz şanslıyız, erken geldik. Biraz tur attık, boştu. Ne yaptık? Her zaman gittiğimiz bir yer isminde bir yer var. Oraya gittik. Gelmeden önce Ünal Peynircilik'te, Tekirdağ Malkara'da tostlarımızı yemiştik. Karnımız biraz fazlasıyla toktu. O yüzden dedik çok abartmayalım. Burada da kahve içtik. Böyle yanında tatlı bir şeyler yedik. Yollardayız şimdi. Laz Koyu'na gidiyoruz.
This is what it feels like.
Nereye gidiyoruz? Laz Koyu'na.
Without your love, without you, I try. Somebody save me, I'm going down. And I don't even know how I survive.
Evet, geldik.
Yukarıda bir tesis var. Orada yine bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz ya da alıp gelebiliyorsunuz ya da getiriyorlar. Şezlong şemsiye fiyatı 2 şezlong, bir şemsiye 20 lira. Gökçeada merkezdeyiz. Böyle kapalı bir sokağı var. Arka tarafı belediyenin yanına hemen aracımızı park ettik. Normalde araç yoluna kapalı bir caddesi var. Burada böyle yiyecek içecek bir şeyler satılıyor. Banka şubeleri var. Şöyle arkamda hatta. Göstereyim yine size. Böyle kapalı bir yer. O tarafa doğru yürüyoruz. Efi Badem diye bir şey var. Pastane var. Hemen oranın karşısı oluyor. Bakaraktan ne yesek diye çarşıda geziniyoruz. Biraz arabamız dağınık, kusura bakmayın. Kampçı ve gezginci olunca böyle oluyor. Gökçeada merkezden Aydıncık plajına doğru yola çıktık. Aydıncık plajı nasıl bir yer? Genellikle orada sörf yapıyorlar. Rüzgar sörfü. Kalabalık oluyor. Biraz dalgası var, evet, çok durağan bir suyu yok. Deniz yok daha doğrusu. Dalgalı. Ama güzel bir plajı var. Bayağı da rağbet görüyor. Beachler falan var. Paralı işte özel yerler. Aydıncık plajının hemen yanında çok yakın bir yerde Tuz Gölü var. Genellikle çamurundan faydalanıyorlar. Gidip bir vücutlarını buluyor herkes çamura. Sosyal medyada da fazlasıyla fotoğrafları paylaşıyorlar. Bilmiyorum, belki deneyebilirsiniz. Bir yararı bir şey var mıdır bilmiyorum. Bu arada biz geldik Aydıncık plajına. Buralar böyle kalabalık yerler. Hep böyle sıra sıra beachler var. Surf okulları var. Şen Camping bayağı bir yer.
Buralarda surf yapıyorlar. İnsanlar yürüye yürüye gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Tabii ki çamura bulanmaya meraklılar. Neredeyiz? Gökçeada'da Kefalos plajındayız. Etrafımızı gösteriyorum size. Bu ufaklık çok tatlı. Böyle karavanlar var. Hepsi de çoğunlukla neredeyse Bulgar ve Romanya plakalı. Buraya kitesurf yapmaya geliyorlar. Rüzgar sörfü. Yine şu karşı taraflarda var. Yine buralarda da diğer kampçı ekipler var. Hepsinin karavanı var. Gelmişler. Çoluk çocuk aile. Üzerimizi değiştirip akşam yemeği için yol alacağız. Ufaklığa gel ya. Safuş. Bizim arabamızın minnak bir küçük var. Geziyor ama bizim değil. İsterdim ki bizim olsun. Neredeyiz? İmroz Poseidon Restorant'tayız. Gün batımı için geldik. Hem de aynı zamanda yemek yiyeceğiz. Bu mekanı da çok seviyoruz.
Στα δυο σου μάτια η επαρχία, μέσα στο πείσμα της βροχής, τα ερημωμένα καφενεία, η μοναξιά της Κυριακής. Κι εγώ κορμί φυλακισμένο, μες στους στρατώνες τους παλιούς.
Böyle. Evet, masamıza doğru gidiyoruz.
Geldiniz.
Teşekkürler.
Η επαρχία, μέσα στο πείσμα της βροχής, τα ερημωμένα καφενεία, η μοναξιά της Κυριακής. Κι εγώ κορμί φυλακισμένο.